Lan attığın konuma geldim ben. Burada bir sokak köpeği var, bir kulübe var. <laughs> Burada mı kalıyorsun lan? He?
Ne köpeği ya? Villadayım ben.
Oğlum sen okula otobüste gelen adamsın lan. Bu arabada mı senin lan o zaman? Aç lan kapıyı. Oğlum bir de param yok diyorsun.
Hoş geldin.
Oğlum sen ne yapıyorsun sen? Kardeşim benim canım. Villanın elektriği nasıl ödüyorsunuz lan? Benim bir aylık maaşım, ben ödeyemem bunu.
Biz ödemiyoruz ki.
Manyak mısınız? He?
Güneş paneli var. Dokunma. Antiko.
Nereden gördün lan? Oğlum var ya senle on yıldır arkadaşız. Bugün neden bilmiyorum ama böyle yüzün parlıyor lan senin. Oğlum niye söylemedin lan?
Sormadın ki.
Bünyem kaldırmıyor. Gel gidelim kafenin birinde bir PlayStation atalım ha.
Kafeye gerek yok ki, var burada. Oradan değil, gel. Oraya girme. Babaannemin misafir odası orası.
Kaç oda var lan burada?
Altı artı iki.
Lan babaannemle karşılaşmayalım, rahatsız etmeyelim kadını.
Babaannem aşağıda hamamdan çıktı, saunaya girdi o. İran'dan getirdik kanka onu, iki bin dolar gel.
Ayıptır sorması, başka ne odalar var lan burada?
Gel göstereyim istiyorsan.
Babaannemle karşılaşırız, ayıp olur ya.
Ha, o sinema salonuna geçti ya, aşağıda Hızlı ve Öfkeli izleyecek.
Gel çıkalım spora gidelim ha.
Spor var aşağıda ya.
Oğlum öldürürüm seni ha. Bu kadar mı sever lan bir insan adamı? Kardeşim.
Kanka sen bugün burada kal. Alanya'nın en iyi manzarası burada. Benden fazladan var kıyafet.
Yo ben takımla yatarım, iyi ben böyle. Yo dur dur dur. Dur dur dur. Hayatımda bir kere manzara yakalamışım. Bırak da kaçırmayayım. Kaç gün kalacağım?
Bir gün. Burası da babaannemin odası. Jacuzzi'nin olduğu tek oda burası.
Jacuzzi bile manzaralı mı lan? Bir gün güne gönder babaanneni de buraya, kızları getirelim ha.
Tabi tabi olur ya, ne demek.
Ne diyorsun?
Gel, daha ne odalar var burada.
Tamam geliyor. Ne var lan burada? Lan babaannem burada.